Merhaba arkadaşlar, bugün enerji konusunu işleyeceğiz. Enerji E sembolüyle gösterilir. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. Bazı kaynaklarda iş yapabilme kabiliyetidir denir. İş yapabilmek için enerji ihtiyacımız vardır. İş ve enerjinin birimi aynıdır ve jüldür. Enerjiyi potansiyel enerji ve kinetik enerji olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Potansiyel enerjiyi de kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Bunlar çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi. Potansiyel enerji cisimlerin konumlarından dolayı sahip oldukları enerjidir. Çekim potansiyel enerjisi yerden yüksekte bulunan cisimlerde depolanan enerjidir. Mesela uçmakta olan seyahat balonu yerden yüksekte olduğu için çekim potansiyel enerjisine sahiptir. Çekim potansiyel enerjisi iki faktöre bağlıdır. İki değişkene bağlıdır. Bunlardan biri yüksekliktir. Yükseklik H harfiyle gösterilir ve birimi metredir. Diğer bağlı olduğu faktör ise kütledir. Kütle de biliyorsunuz küçük m harfiyle gösterilir ve birimi kilogramdır. Bazen kütle yerine de ağırlığı alabiliriz. Ağırlık da büyük G harfiyle gösterilir ve birimi Newton'dur. Çekim potansiyel enerji sorularında karşımıza üç durum çıkar. Birinci durumda kütleler aynı, yükseklikler farklıdır. Kütleler aynı, yükseklikler farklı ise yüksekliği fazla olanın potansiyel enerjisi fazladır. Çünkü daha yüksekte hareket edebilmek daha fazla enerji gerektirir. İkinci durumda yükseklikler aynı, kütleler farklıdır. Bu durumda da kütlesi fazla olanın daha fazla enerjiye ihtiyacı vardır. Daha fazla potansiyel enerjisi vardır. Örneğin resimdeki kuşlardan kilolu olanı aynı yükseklikte daha fazla enerji harcar. Daha fazla enerjiye ihtiyacı vardır. Bu yüzden yükseklikler aynı, kütlesi farklı ise kütlesi büyük olanın potansiyel enerjisi fazladır. Hem yükseklik hem de kütlelerin farklı olduğu üçüncü durumda ise kütle ile yüksekliği çarparız. Eğer kütle yerine ağırlık verildiyse o zaman ağırlıkla yüksekliği çarparız. Ve bu şekilde karşılaştırırız. Mesela örneğimizde gördüğümüz gibi beş çarpı dört yirmi yapıyor. yedi çarpı iki on dört yapıyor. yirmi on dörtten büyük olduğu için birincinin potansiyel enerjisi daha fazladır. Esnek cisim. Kuvvet uygulandığında şekli değişen, uygulanan kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönebilen cisimlerdir. Örneğin yay, paket lastiği, sünger. Bir yaya kuvvet uyguladığımızda şekli değişir. Kuvveti ortadan kaldırdığımızda eski haline geri döner. Mesela oyun hamuruna kuvvet uygulayıp şekil veririz ama kuvvetimizi çektiğimizde, kuvvetimizi ortadan kaldırdığımızda eski haline geri dönmez. Bu yüzden oyun hamuru esnek bir cisim değildir. Esnek cisimlerde şekil değişikliği sırasında depolanan enerjiye esneklik potansiyel enerjisi denir.
Mesela kurmalı oyuncak bir arabanın zembereğini kurup bıraktığımızda yüklediğimiz esneklik potansiyel enerjisi sayesinde araba hareket eder. Esneklik potansiyel enerjisi üç değişkene bağlıdır. Sıkıştırma miktarı ne kadar fazla olursa esneklik potansiyel enerjisi o kadar fazladır. Ne kadar gerilme miktarı fazla olursa o kadar esneklik potansiyel enerjisi de fazladır. Esneklik potansiyel enerjisi cismin esneklik özelliğine, yayın cinsine de bağlıdır. Mesela ince yayla kalın yayı eşit miktarda sıkıştırdığımızda kalın yayı sıkıştırmak için daha fazla enerji gerektirdiğinden kalın yayda daha fazla esneklik potansiyel enerjisi birikmiştir. Kinetik enerji. Hareket eden cisimlerde var olan enerjiye kinetik enerji denir. Mesela yolda ilerleyen araba hareket ettiği için kinetik enerjiye sahiptir. Kinetik enerji iki değişkene bağlıdır. Kütle ve sürat. Kütleyi M ile gösteririz. Birimi kilogramdır. Sürati de V ile gösteririz. Birimi metre bölü saniyedir. Buradaki V büyük V olmalıdır. Kinetik enerji sorularında üç durum vardır. Kütleler aynı, süratler farklı ise sürati fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. Çünkü daha hızlı gitmek için daha fazla enerji gerekir. Süratler aynı, kütleler farklı ise kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. Çünkü hafif bir aracın yirmi ile gitmesiyle ağır bir aracın yirmi ile gitmesi aynı enerjiyle olmaz. Ağır araç daha fazla enerji harcar. O yüzden kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. Hem süratler hem de kütleler farklı ise kütleyle sürati çarparak karşılaştırırız. Birinci aracın yirmi kilogram kütlesi var. Sürati yüz metre bölü saniye. İkinci aracın kütlesi bin kilogram ve sürati iki metre bölü saniye. O zaman çarpma işlemlerini uyguladığımızda bu iki aracın kinetik enerjilerinin eşit olduğunu görüyoruz. Enerji dönüşümleri. Enerji yoktan var edilemez, var olan enerji de yok edilemez. Ancak bir türden başka bir türe dönüştürülebilir. Buna enerjinin korunumu yasası denir. Mesela bir nehirin önünü kestiğimizde, nehir önüne bir set kurduğumuzda su orada yükselmeye başlar. Bu sırada yükselen suda potansiyel enerji birikir. Burada yükselen su aşağı düşerken orada bulunan türbinleri çevirir. Potansiyel enerji burada hareket enerjisine, yani kinetik enerjiye dönüşür. Çünkü enerji yok olmaz. Kinetik enerjiye dönüşür ve oradaki türbinler dönmeye başlar. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Ardından bu hareketin sonucunda jeneratör kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Daha sonra oluşan bu elektrik enerjisi kablolarla evlerimize iletilir ve evlerimizde elektrik enerjisi ısı ve ışık enerjisine dönüşür. Bu örnekte de gördüğümüz gibi enerji yok olmuyor, sadece başka enerji türlerine dönüşüyor. Sürtünmesiz bir ortamda enerji dönüşümü. Mekanik enerji, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Sürtünmesiz ortamda mekanik enerji değişmez. Örnek bir soruda incelersek, Mekanik enerjimiz yüz yirmi jül olsun. Bakın oradaki hareket boyunca A'dan I'ya kadar geçen hareket boyunca toplam enerjimiz, yani mekanik enerjimiz hep yüz yirmi kalacak. Sadece potansiyel ve kinetik enerji arasında dönüşümler olacak. Enerji birbirine dönüşecek. Burada bir taktik veriyorum. Mekanik enerjiyi yüksekliğe bölüp en tepedeki potansiyeli bularak soruya başlayabilirsiniz. Mesela A noktasındaki en tepedeki potansiyel enerji kaç joule? yüz yirmi joule. Kaç tane yükseklik var? dört tane. yüz yirmi dörde bölüyoruz. Demek ki her bir aralıkta hareket ederken yüz yirmi dörde bölersek otuzluk bir değişim olacak. O zaman A noktasından B'ye geldiğimizde yüksekliğimiz otuz enerji azalacak. Yani potansiyel doksan olacak. Oradaki enerji yok mu olacak? Hayır. Kinetiğe dönüşecek ve biz aşağı inerken hızlanmaya başlayacağız. O zaman kinetik enerjimiz otuz oldu. Daha sonra C noktasına geldiğimizde gene yüksekliğimiz otuz olarak azalacak. Potansiyel enerjimiz otuz olarak azalacak ve o kinetiğe dönüşecek. Daha da hızlanacağız. Kinetiğimiz altmış olacak. Daha sonra D'ye indiğimizde yine potansiyelimiz otuz azalacak. Kinetiğimiz yani hızımız otuz artacak. otuza doksan oranı olacak. En aşağı indiğimizde artık yükseklik kalmadığı için potansiyel sıfır olacak ve bizim en hızlı anımız olacak. Yani kinetik enerjimiz yüz yirmi olacak. Mesela bu aquaparklarda üstten aşağı indiğimizde en hızlı olduğu yerden açıklık bırakılır ve oradan fırlayarak havuza düşeriz. Daha sonradan yukarı çıkarken de bu olayların tersi gerçekleşecek ve mekanik enerji sürtünmesi ortamda değişmeden ortamda enerjinin birbirine dönüşmesiyle devam edecek. Sürtünmesi ortamda mekanik enerji değişmeyecek. Bu şekilde devam edecek. Bir başka örneğe bakarsak en baş kısımda potansiyel enerji fullken orada hareket yok. Kinetik enerji sıfır. Daha sonra aşağı inerken yarı yarıya enerji paylaşılmış. Daha sonra aşağı indiğimizde de artık yükseklik kalmadığı için full kinetik enerji olmuştur. Mesela salıncaklarda en aşağıya indiğimiz yerde en hızlı anı yaşarız. Sebebi gene burada anlattığımız enerji dönüşümüdür. Sürtünme kuvveti. Normalde ortada olmayan ama hareket olduğunda ortaya çıkan ve her zaman harekete zıt olan bir kuvvettir. Harekete engel olur. Harekete zıt yönde etki eder. Ama hareket olmadığı zamanlarda ortaya çıkmaz. Mesela bir buzdolabı öylece duruyorsa siz gidip ona dokunup ittirdiğinizde bir kuvvet hissedersiniz. Normalde buzdolabı orada dururken hissetmediğiniz bir kuvveti ittirirken hissetmeye başlarsınız. İşte o kuvvet sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvvetinden dolayı cismin enerjisi ısı, ışık ve sese dönüşebilir. Mesela bir topu ileri doğru ittirdiğinizde sürtünme kuvvetinden dolayı kinetik enerjisi yani hareket enerjisi ısıya dönüşür ve top giderek kinetik enerjisini kaybeder ve en sonunda durur. Birbirine sürttüğümüz ellerimizin de ısındığını hissederiz. Mesela uzaydan gelen meteorlar atmosferimize girdiğinde sürtünerek parçalanırlar. Burada da yine sürtünme kuvvetinin etkisini gözlemleriz. Makineler arasındaki parçalar birbirine sürtünerek aşınır. Bu yüzden makineler bozulur. Makinelerin yağlanması gerekir. Ayrıca makine parçaları birbirine sürtündüğü için ısınır. Keman çalarken kemanda yayın teller üzerindeki hareketi sırasında kinetik enerjinin bir kısmı sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşür. Bir kısmı da ses enerjisine dönüşür ve kemanın sesini duyarız. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına ve yüzeyin cinsine bağlıdır. Ne kadar ağır bir cisimse o kadar çok sürtünme kuvveti olur. Kocaman bir buzdolabının, ağır bir buzdolabının sürtünme kuvveti küçücük bir eşyanın sürtünme kuvvetinden daha fazladır. Sürtünme kuvveti yüzeyin cinsine de bağlıdır. Eğer ne kadar pürüzlü bir yüzey ise o kadar çok sürtünme olur. Mesela buz bir zeminde kayıp düşerken pürüzlü olan bir zeminde kayıp düşmeyiz. Sürtünme kuvveti olmasaydı günlük hayatımızı yaşayamazdık. Sürtünme kuvveti olmasaydı yürüyemezdik çünkü sürekli düşüp kayardık. Kibrit ve çakmak olmazdı. Sürtünme sayesinde ateş çıkarabiliyoruz. Arabaları fren yaparak durduramazdık çünkü arada hiç sürtünme olmadığı için hep kayarlardı. Yağmur yağdığında yağmur damlaları mermi gibi aşağı düşerdi. Çünkü normal zamanda hava sürtünmesi sayesinde yağmur damlalarının hızı kesiliyor. Bizim yaşamamıza izin vermezdi. Kavanoz kapağını ya da kapı kolunu tuttuğumuzda elimiz kayacağı için açamazdık. Yazı yazamazdık çünkü kalemlerimiz kayardı. Su direnci. Sudaki sürtünme kuvvetinin yönü cismin hareket yönüne terstir. Bu yüzden cismin sürati azalır. Dolayısıyla kinetik enerjisi azalır. Bu durumu azaltmak için su taşıtlarının yüzeylerini küçültürüz. Özellikle ön taraflarında V şeklinde yaparız. Böylece suyla olan sürtünme azalır. Dalgıçlar da özel kıyafetler giyerek su direncini azaltırlar, daha kolay yüzerler. Hovercraft isimli araçta sürtünme kuvvetinin azalması çok güzel planlanmıştır. Hovercraft'ı çalıştırdığımızda, motorlarını çalıştırdığımızda pervaneler dönmeye başlar ve pervanelerin tabana doğru püskürttüğü hava sayesinde hovercraft hafifçe havalanır ve sürtünme kuvvetini yener. Böylece az sürtünmeyle hareket eder. Bu sayede hem karada hem suda hem de buzda ilerleyebilir. Hava direnci. Havada hareket eden cisimlerin hareketini zorlaştıran kuvvete hava direnci denir. Mesela normal bir dosya kağıdıyla buruşturulmuş bir dosya kağıdını aynı yükseklikten bıraktığımızda buruşturulmuş dosya kağıdı daha çabuk yere düşer. Çünkü normal dosya kağıdı yüzeyinin geniş olmasından dolayı daha fazla hava taneciğine sürtünür ve kinetik enerjisini kaybederek yavaşlar. Hava direncini azaltmak için aerodinamik araçlar üretiriz. Mesela uçakları sivri uçlu yaparız. Arabalarda da hava direncini azaltıcı önlemler aldığımız için yeni üretilen arabalar eski arabalara göre daha süratlidir. Bu sebeple harcadığı yakıt da daha az olur. Çünkü öbür durumda Hava sürtünmesine fazla maruz kaldığı için, hava direncine fazla maruz kaldığı için yakıtını gereksiz yere harcamış olur. Gemilerin yelkenli kısımlarında hava direncini arttırmak isteriz. Neden? Havanın direnci sayesinde gemi yolculuk yapabilsin. Bu yüzden yelkenlerin yüzeyini geniş yaparız. Uçak gemilerinde jet uçaklarının inebilmesi için az bir mesafe vardır. Bu yüzden jet uçakları bir an önce durabilmek için iniş sırasında arkalarından paraşüt çıkarırlar. Ve bu paraşüt onların yavaşlamasını sağlar. Böylece paraşütün sürtünmeyi arttırmasıyla jet uçağının yavaşlaması gerçekleşir. Hava direncini kullandığımız bir başka yerde paraşütlerdir. Paraşütle atlayan kişi paraşütünü açtığında açılan paraşütün havayla etkileşen yüzeyi artar. Böylece hava direnci artar. Bunun sonucunda paraşütün kinetik enerjisi azalır ve kişi yere güvenli bir şekilde iner. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu da işledik. Kendimize iyi bakalım. Hoşça kalın.